İrem Gelin'in sunum masası 15 çeşit ikrama ev sahipliği yapıyor. Yaprak sarması, mercimek köftesi, çilekli muhallebi, karışık kuru dolma ve trileçe masadaki lezzetlerden bazıları.
İrem Gelin'in sunum masasındayız. İrem bize Adıyaman lezzetlerini yapmış galiba.
Evet aslanım.
Ha?
Önce başlamadan önce ben size bir soframın açılışını yapayım.
Ha, açılışı mı var?
Evet.
Peki.
Hemen yapalım mı?
Yapalım.
Şöyle kalkayım.
Makas. Gayet makas da var açılışımız için. Eldivenler takılıyor.
Aslanım takılsın. Hijyenik olmayan gelinler yorum yapıyor. Eleştirmesinler diye ben de eldivenlerimi hazır getirdim.
Güzel.
Yaparken takmadın.
Canım sen dayanamadın bunları izlemeye. Bari pişmiş olanı tadına bak.
Şurada parmak şurada.
Aslanım. <laughs>
<laughs> Laf yetiştirirken parmak. Ne yapıyoruz şimdi?
Şöyle kızlar.
Nasıl yapıyoruz açılışı?
Hemen gösteriyorum size aslanım. Bunu böyle kaldırıyoruz.
Evet, dur ama dur, öyle değil. Bir konuşma yap.
Yapayım mı aslanım?
Lütfen.
Kızlar, Adıyaman'ın doyamayıp yiyemeden yani bırakmayacağı en güzel, en meşhur bumbarını gösteriyorum size şu an.
En meşhur bu mu?
Evet aslanım.
Vay be, bumbar.
Şu an sizin için soframın açılışını yapıyorum.
Haydi bismillah.
Kes.
Dem.
Kesemedim aslanım.
Aa, niye?
Kesilmedi.
Niye şey mi istiyorsun? Para mı istiyor bu açılış için?
Makas. Makas kesmiyor.
Makas kesmiyor mu yapıyor? Ne yapıyor anlamadım.
Bakın aslanım kesmiyor.
Aa.
Kızlar birazcık alkış gelsin.
Alkış.
Kes, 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 kes.
Doğru, haklısın.
Hadi
Bakayım.
Meşakkatli yemek.
yapalım.
Evet, evet, evet.
Ve kestim.
Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Oh oh maşallah. Tabii bence de alkışsız kesinlikle olmaz.
Evet aslanım, şu ip bölümünü keselim.
Tamam canım.
Servisi o şekilde yapayım.
Tamam. Kim seviyor?
İsteyen, evet.
Ben alabilirim.
Tamam.
Tabii ki vereyim.
Teşekkür ederim.
Açılışı kim yapıyor?
Ellerine sağlık.
Ha.
Aslanım size de vereyim mi?
Tamam. Tabii ben de almalıyım. Bu kadar emek vermişsin. Çok teşekkürler ediyorum. Başka isteyen?
Kızlar siz?
Daha önce hiç yemedim ama senin için deneyeceğim.
O zaman minik minik kes
Bence de.
Minik alayım, evet.
bari.
Tamamdır.
Ver yavrum.
Aslanım yetişemedim ama adettendir.
Aa bak, açılış için de geldi, makas kesmiyor dedin.
Ah!
<laughs> Dış ses kıyamamış.
Birazdan bekleseydik aslanım.
<laughs> Dış sesçim onu birazdan biz şey yaparız.
Eh madem makas kesti, ben de cebime koyuyorum o zaman.
Ay sen de geç kaldın. İnsan önceden bir hazırlığını yapar. Şurada kız açılış yapacağım dedi.
Tabii.
Neyse, Allah'tan benim gelinim de benim gibi alkışa kesti valla. Biz sanatkarlar alkışla efendim böyle bütünleşiriz değil mi? O da bir sanat yapmış. Mumbar yapmak da bir sanat. Biz alkışla besleniyoruz. Bir alkış daha.
Bu da bir sanat. Bunu yapmak vallahi kolay değil. Peki ellerine sağlık diyelim. Tabii ki de tadına bakacağız ama diğer lezzetleri de hızlıca anlatsana neler yaptın gelinlerimiz için.
Sizler için mercimekli köfte yaptım.
Evet.
Gül böreği yaptım. Olmazsa olmazımız Antep'imizin dolmasını yaptım.
Kuru patlıcan, kuru biber.
Kuru dolması, evet. Tabii ki en önemlisi Adıyaman.
Adıyaman'ın meşhur.
Şu buradan Adıyamanlı olaraktan bütün Adıyamanlara selam gönderiyorum ve tekrardan geçmiş olsun. Hepimiz için söylüyorum. Ve onun için sizlere çiğ köftemi göstermek istedim.
Sen mi yoğurdun? Yok artık.
Evet, hepsi bana ait. Evet Aslanım, ben yaptım.
Aa, Zonguldaklar ne şanslı böyle maharetli bir geline sahip vallahi. Şimdi Antep'in mi çiğ köftesi, Adıyaman'ın mı, Urfa'nın mı, Adana'nın mı? Hani biraz böyle aralarında değil mi?
Adıyaman.
Urfa diyor ki hayır çiğ köfte bizimdir. Adıyaman diyor hayır bizimdir.
Çiğ köfteyi hemen savunuyorum.
Böyle bir şey var.
Çiğ köfte Adıyaman'ındır. Hiçbir şekilde.
Peki şunu biliyor musun? Sen bu kadar maharetli bir gelin olduğun için soruyorum. Ters köşe yapmak istemiyorum asla.
Tabii ki de.
Şimdi Adıyaman çiğ köftesinin ne özelliği var? Hani Urfa'dan ayıran özelliği ne?
Aslanım şöyle ki onlar daha fazla isot kullanıyor. Ama bizler daha çok yoğurmasıyla, rengiyle beraber tadım aşaması da bizim için daha farklı. Onlar da baharat çok kullanıyor.
Baharatlar mı?
Biz de nar eşkisiyle beraber çiğ köfteyi daha çok tüketiyorlar.
Mesela nar ekşisi kullanmıyor Urfa bildiğim kadarıyla. Isottan oluyor.
Daha acı. Daha acı oluyor.
Evet.
Böyle koyu renk oluyor falan, ona da bayılırım. Ben ne yalan söyleyeyim, çiğ köftenin <laughs> yani vatanını, milletini bakmaksızın çok severim. Ellerine sağlık hayatım.
Teşekkür.
Peki gelinimizin masa sunumunu nasıl bulduk hanımlar? Ha bir de bu şu mantı, bu dev mantıyı da soralım. Bu nedir bu? Özbek mantısı mı bu?
Evet Aslanım.
Kim Özbekli kim?
Şöyle ki
Özbek kim? Özbekli yalnız var ya, benim de Türkçem bozuldu. Özbek kim hayatım?
Aslanım şöyle ki ablam yaptı. Yapmak istedi. Sizlere sunmak istedi.
Şöyle göstermek istiyorum.
El emeği olaraktan tadına bakın diye farklı bir mantı yapmak istedim sizler için.
Hı hı. Ay. Hakikaten dev mantı.
Evet.
Bakar mısınız mantının büyüklüğüne?
Yedikçe gelinlerimiz tabii ki eleştiri yapacak. Ben de eleştiriyi kapatmak için böyle bir mantı seçtim.
Dur bunu şöyle aldım kenara bir koyayım. Hakikaten değişik. Ben bu kadar büyük değil. Ben Kayseri'nin bilirim mantısını, böyle bir kaşığa hani derler ya 40 tane falan.
Evet.
Olmasa da bir 10 tane sığdırmışlığım var.